Yani şu şekilde. Ya, uf, telefon donuyor ama hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani çünkü ben göreceğim sadece videoları. Çok komik olacak. Ne diyecektim lan ben? Hem günlük gibi olsun, hem böyle anı kalsın, hem de eski sevgilim bir tane Deniz vardı. Femboy orospu çocuğu. <clears throat> O falan bilsin diye güzel böyle kanalımız olacak. Telefonumun amına koyayım ben. Zaten bu telefonda hiç güzel bir şey yok. <laughs> Hiç yani sıfır amına koyayım. 2024'ten biz son yarrakları büyük fena fena yedik. Nisa bana orospuluk yaptı. Zaten kaya pay. Arkadaşlar. Şu an çok çirkin göründüğümü biliyorum. Çünkü hani ney? Ben kaç gündür? 3 gündür falan yıkanmıyorum. Onun dışında anneannemlerdeyim, dedemdeyim hani. Ve aynı kıyafet. Kaç gündür bak aynı kıyafetlerleyim ben. O yüzden hiçbir şey olmaz ama güzel hallerimi şuraya ekliyorum. Tam şöyle boşluğa. Evet, hiç ben şop mop yaptın demeyin. Bakın şu an kirpiklerini kıvırmadım yani. Çünkü kıvıramıyorum. Çünkü kirpik kıvırcım burada değil. 2025 yılının <clears throat> ilk hedefi ne biliyor musunuz? Lens almak. Hem de mavi. Böyle mavi lensli halimi de tam da böyle şuraya koyuyorum. Onu da görün. Neyse. Yarın okul var. Neyse ben hangi... Of! Üf! Neyse arkadaşlar. Bugün tatil olduğu için çok mutluyum. Her zaman inşallah tatil olur. Amin. Bak arkadaşlar ben ellerimden nefret ediyorum bu arada. Bakın. Aşırı iğrenç ellere sahibim yani gördüm. Bak. Benim parmağım yamuk. Allah! <laughs> Benim parmağım. Benim parmağım yamuk. Aa, bildiğiniz. <gasps> Benim yüzük. <laughs> Üf, gerçekten evlilik değil mi bile olurken uzatamayacağım, parmaklarım yamuk. Acayip yamuk. Düzelsene. Bakın elim böyle yüzüme koymayı sevmiyorum. Çünkü acayip başkasının eli gibi durmuyor mu? O yüzden hani bakın tırnak mı? Aman. Neyse bak o yüzden ben böyle yapıyorum ki elim görünmesin. Çünkü elim görünür. Bakın yüzüme göre elim çok büyük. Acayip. Neyse sen amına koyayım. Hani eli büyük olan sikti büyük.
Neyse. Yarın saçlarım kepekleniyor. O yüzden <laughs> şey aldık. Kepek önleyici şampuan aldık. Sakuralı kiraz çiçekli. Kiraz çiçeği benim en sevdiğim çiçektir bu arada. Evet, burada yeni bir üye katılıyor aramıza. Bu benim kardeşim Yaren. Merhaba der misin Yaren? Neyse, kepeklendiği için kepek önleyici şampuan aldım ve hani
Amuda kalkmaya geldim.
Yaren amuda <laughs> sıkıntı yok. Bir de sakuralı deodorant falan aldık. Hani çünkü kiraz çiçeği en sevdiğim. Onun dışında bu kadar yani arkadaşlar. Önemli bilgiler veya gelişmeler olduğunda ben size söyleyeceğim. Hatta annem şu an hamile bu arada. Hatta hamileliği <laughs> Mayıs'ta falan annem doğuruyor. O yüzden kirpiklerime bakın Allah için ya.
Oha, nasıl kıtladı?
Neyse yani şu an doğurmadı. Ben bunu videoyu kumsalla falan izlerim diye söylüyorum.
Oh. Abla yaptığıma bak.
Saçım Yaren mal mısın?
<laughs> Abla beni çek.
Çek bebek stilimi çek. Evet, Yaren yine mal mal işler yapıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu videomu hani böyle acayip çok güzel olan videomu <laughs> şoplayacağım. Yani eskiden vloglar falan ben çok izliyordum hani çünkü Meryem Can bugün ne yapmış of ya falan hani yapıyordum kendi kendime ama artık kimse <laughs> kimsenin hayatını merak etmiyor. Bakın dudaklarıma böyle bakın. Böyle normal. Ve böyle bakın. Bu kadardı. Son bir dikiş pozu.
Ben de poz vereyim.
Gözüm böyle kısmam iğrenç değil mi? Bir dakika bu.
Benimki güzel bak.
Bak bu iğrenç.
Bak benimki güzel.
Tamam. Öpücükleşerek poz. Bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Sonraki video.